Hah buraya İsmail abi. Bırak şuraya.
<laughs> Ben alayım. Teşekkürler. Kadir abi.
Vallahi.
Ay ne güzel dükkan ya. Her yer böyle gümüş gümüş. Asil duruyor.
Sen daha asil duruyorsun Nimet.
Mesut. Ya şimdi duyacak, yanlışlıkla gidecek evde ağzından falan kaçıracak. <laughs>
Tam onu diyecektim. Sen acaba biraz yollasan mı onu? Baş başa kalsak ha? Sohbet ederiz ya. Yanlış anlama. Rahat rahat konuşuruz.
Hı.
Nimet ya. Hı. Nimet şu. Bak bak buna bak. Aynen büyücünün evine ne kadar yakışır değil mi bu ya? Bak bu var ya bu.
Büyücü mü dedi o?
Ay aman, aman boş ver ya. Onun öyle bir laflar hikayeleri vardı. E Kadir abi sen aslında baksana gümüşlere seç bir tane beğen mesela.
Bak aslında bunu da şey gezen adama götürebilirim. Aslanlar aslanları söyleyecek ya bana. <laughs> Ama çok pahalı, ben yapamam ya.
Sen onu dert etme Kadir abi. Senin paran burada geçmez.
Ay Mesut mahcup ediyorsun ya.
Zaten benim param yok ki.
Ha Kadir abi şey diyor yani paraya gerek yok böyle ikram gibi bedavadan falan gibi yani.
Ha bedava olmaz yok ben.
Tamam. Kadir abi. Madem sen bedava istemiyorsun. Bak benim sana bir işim düştü. Benim komi biraz rahatsız. Bugün gelemedi.
Çok çok geçmiş olsun. Nesi var?
Ayağını kırdı ya. İki üç hafta yok. Benim senden ricam. Sen bu paketi al. Benim dediğim yere götür. Ben de sana emeklerinin karşılığı olarak istediğin gümüşü hediye edeyim.
Vay be! Ciddi misin sen lan? Lan harbiden mi?
Sonra sen onu istediğin gibi git büyücüye müyücüye kime istiyorsan ver.
<laughs> Kabul ediyorum, götüreceğim ben bunu. Çünkü neden biliyor musun? Çünkü ben bedava almıyorum ki değil mi? Alnımın terinlerini akıtacağım ben.
Evet.
Emek harcayacağım, emek, emek, emek harcayacağım ben.
Ay yok Allah korusun ya o be beceremez. Yani düşürür, kaybeder, kendi kaybolur.
Ya Nimet ya! Ne yapıyorsun sen ya? Ben ben daha yeni ya büyücünün evine kendi kendime gittim. Sonra otobüslere bindim ben ya.
Vallahi.
Kandilli'yi buldum ben, simitleri. Yok Kandilli semtini ya.
Hadi ya, zaten şuradan şuraya gidecek adam, bir şey yok.
Ben hediye alacağım ya Fuat.
Ay bilemedim ben şimdi.
Tamam, nasıl gideceğim ben?
Gel ben sana iyice anlatayım abi.
Tamam.
Şimdi buradan çıkıyorsun. Bu koridorun sonundan aşağı iniyorsun.
Kuzeybatı yönünde mi?
Kadir abi karşıdan karşıya geçerken dikkat et. Pakette sıkı tut ha. Bak illa oyun giderken bile oyun.
O sana dediğim kafadan raporlu herif geliyor abi. Ne olur ne olmaz diye ağzından verdim. Ama kıvırırsa bil ki yaşadık ha. Ya bir iki dakika muhabbet et, altına edersin. Koca adam ama velet gibi bir şey ya. Çok garip. Yok, ben şimdi gelemem. Çok mühim bir misafirim var da. Hadi size kolay gelsin.
Yani Mesut baş başa kalacağız diye gönderdik garibimi de. Ama yani başına falan bir şey gelirse vicdan azabından ölürüz yani.
Seninle baş başa kalmak için değmez mi bilmek?
Havada karardı. Of. Açmıyor da işte ya, açmıyor. Ben böyle bir şey nasıl yaparım? Böyle bir şey nasıl yaparım? Ben dedim ama. Ben dedim, yollamayalım dedim.
Dur bir panik yapma ne olur ya. Bak öbür dükkanı aradık. Bizim malı teslim etmiş ne güzel. Alacağını da almış. Geliyor işte adam. Bir sakin ol gülüm ne olur ya.
Al işte. Evden, evden arıyorlar. Allah'ım ben ne yapacağım Kadir abi? Bittim ben. Vallahi bittim, billahi bittim. Bittim ben.
Bak sen bir sakin ol. Ben bir etrafa bakıp geleyim iki dakika tamam mı? Sakin ol.
Tamam. Tamam. Tamam.
Alo. Lan nerede bu avarel hala? Oğlum karıyı arayıp duruyorlar. Başımın etini yiyor burada ya. Oğlum benim malı teslim etti de. Ya gönderdiğinizin başına bir şey gelirse?
Ben sana söyleyeyim, canını verir paketi vermez o alık. Lan oğlum bütün dükkan işi gücü bıraktı herife sardı. Ne biçim herif lan bu? Hiç susmadan konuşuyor garip garip. Makara kukara bir de güldürüyor insanı. Büyücü müyücü bir şeyler anlattı durdu. Yok babasına küsmüş, yok gezen adam gelmiş. Oo, hele bir melek varmış ki bir melek. Kızının anası melek. Dünya bir yanaymış da o melek bir yanaymış. Dünyasını başına yıkmışlar galiba.
Melek.